Harika demiştim size. Çok lezzetli olduğunu söyledim. Böyle güzel bir kereviz çorbası hazırlayacağız. Kereviz çorbası için malzeme listem. Ama malzeme listesinden hemen sonra şifrem gelecek. Sakın bir yere ayrılmayın. Kereviz çorbası için 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un, 1 adet orta boy soğan, 3 diş sarımsak, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet kereviz, 1,5 litre sıcak su, 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 2 yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biber. Bakın dedim ya, kerevizi herkes sevmez. Ama çorba olduğu zaman inanılmaz lezzetli oluyor. İçine diğer sebzeler de girince o tereyağıyla müthiş lezzetli, mutlaka denemelisiniz. Şimdi hadi söz verdiğim gibi ilk şifremi de veriyorum. İlk şifrem mutluluk. Bakın ne kadar güzel bir kelime mutluluk.
Evet.
Mutluluk böyle paylaştıkça çoğalır, sevgi paylaştıkça çoğalır. Bence paylaşalım. Şimdi Kübra tenceremizi hazırladı. Ben hemen soğanlarımı ilave ediyorum. Cızırtıyı da duyuyoruz hemen.
Evet.
Biraz sıvı yağımı ekledim. Şöyle. Tereyağımızı en son ekleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Hep söylediğim gibi tuzumu ilave ediyorum. Ve bir tane şeker ilave ediyorum. Şöyle soğanlarımı, havuçlarımı da alabilirim. Havuçlar geç pişen bir ürün.
Havuçlarını da burada.
Havuçlarımı da ilave ettim. Soğanlarımla beraber havuçlarım soteleniyor. Ben hemen üzerine 2 diş de sarımsağımı bırakacağım.
Rendeleyecek misin?
Evet, rendeleyeceğim.
Tamam.
Şöyle 2 diş de sarımsağımı rendeliyorum.
Kereviz bence çok vitaminli ve çok fazla da seviyorum.
Şöyle aldık sarımsağımızı da. Vallahi gerçekten hem vitaminli. Bakın kereviz gerçekten mide dostu, bağırsak dostu. Bağırsaklarla problemleri olanlar mutlaka bu çorbayı denemeli diye düşünüyorum ben. O yüzden. Şimdi kerevizimi doğradı ama kerevizim limonlu suyun içinde. Kerevizin kararmamasını istiyorsak limonlu suda bekletiyoruz. Biz çok erken geliyoruz. Hala daha kerevizimiz kararmadı. Patatese gelince patatesim de suyun içinde. Patatesin kararmamasını istiyorsak tuzlu suda bekletiyoruz. Asla kararmıyor. Bir günde kalsa kararmaz, iki günde kalsa kararmaz. Sonrasında iki sebzemi alacağım.
Sularını süzeyim ben istersen.
Tabii ki balım, sen sularını süzebilirsin. Zaten çorbam aşağı yukarı olmak üzere. Hemen kerevizle patatesimi dahil edeceğim. Patatesimi ekledim.
Vallahi hanımlar artık bayram haftasındayız.
Kerevizleri.
Dedim ya, inanılmaz güzel hediyeler var. Ve o çok beğendiğiniz, çok istek alan halımız her gün 5 tane izleyicimize. Bakın bir tane değil, iki tane değil, sadece halı 5 tane. Sakın bizden ayrılmayın.
Ben bunun bir kaşığını alayım.
Tabii ki ben patateslerimi, kerevizlerimi de attım. Onlarla da biraz çevirdim. Şimdi hemen 2 kaşık unumu ekliyorum üzerine.
Camda eritmek istedim bir de.
Ve 1 yemek kaşığı da tereyağımı ekledim. Tereyağı en son ekliyorum. Onun yanmasını istemiyorum. Şimdi bir iki daha çevireceğim. Sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Bakın gerçekten çok lezzetli. Oo, ben demiştim Ramazan, bayram, bereketli. Böyle tencere dışına taşıyor. Yüksel de diyor ki bu senin sakarlığın değil mi? <laughs> Ben de diyorum ki buna sakarlık demiyoruz, bereket diyoruz. Çünkü yemekten, böyle tencereden yemek çıkarsa, ürün çıkarsa biz deriz ki mutlaka misafir gelecek. Yüksel de hemen benim sakarlığıma bağlıyor. Şimdi hemen sıcak suyumu da ilave ediyorum. <laughs> Yüksel diyor ki benim işim bu. Tabii senin işin bu balım. Hiçbir şey demiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Bizde misafir gelir derler. Sizde sakarlık derlerse. Vallahi billahi geçtik yani. Yüksel diyor ki hemen de bir cevabım var. Tabii ara sıra da cevap vermek lazım. Ağzımız var, dilimiz var. Cevap vermeyi de biliyoruz. Susmayı da biliyorum. Şimdi hanımlar biraz daha sıcak suyumu ekliyorum. Tuzunu, her şeyini ilave ettik. Çorbamız burada pişecek. Bir tek sosunu yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.